Şey yapın. Sözünüzü kestim, kusura bakmayın. İtemlerin şu anki değerine göre bir fiyat ortalaması
Abi itemler benim değil ama. İtemler benim değil.
Can, sana bir şey söyleyeyim mi kardeşim? Ben geleceğim senin yanına, yüzüme söyle benim onları, tamam mı? Demin söylediğin şeylerin aynısını yüzüme de söyle benim.
Söyleyeceğim gel amına kodumun çocuğu seni.
Tamam.
2 saattir tutuyorum kendimi orospu çocuğu, gelmezsen seni var ya, ananı bacını sikerim.
Tamam. Oğlum senin
Gelmezsen ananı sikeyim senin, tamam mı? Orospunun çocuğu seni. Amına kodum müptezeli seni.
ortası.
2 saattir ne içiyorsun orospu çocuğu?
nerede bu dükkanı? Baksana şuna. Ne lan senin dükkanın ismi ne?
Müptezel orospu evladı seni. Yaz ünlemiş yaz chatte, ananın amcığı çıkıyor oradan. Ananın amcığına otomatik olarak dalıyorsun, oradan geliyorsun. Orospu çocuğu seni.
Mami bu olay senden çıktı. Kapat kardeşim şu olayı da.
Amına kodumunun hırsızı seni.
Tamam mı? Kapat şu kapıyı.
Neyi kapat oğlum? Sen bana demedin mi?
Lan oğlum amcık amcık
Hakkı haksızlık.
Hırsız orospu çocuğu.
konuşuyorsun lan amcık, ödeyeceğin para var lan ortada.
Mami'nin hatırına laf etmiyorum 2 saattir.
Amın oğlu.
Bir saattir.
Benim ağzımı bozdurma bak, susuyorum susuyorum bir şey demedim.
Amına kodum çocuğu seni.
Sikerim senin ağzının yayını. Amcık ağzı öde oğlum o parayı. Amına kodum ne oğlum. Senin amına amına korum bak ha.
Lan siz senin de amına koyarım şimdi, amını sikerim senin.
Senin ananı sikerim amına koydumun piçine bak hele lan.
Amını siktimin çocuğu.
Üstüne yatıyorsun paranın amına koyayım, ondan sonra diyorsun ki amına koyayım yan yattı götüm sikildi.
Bak ya.
Sikerim lan seni piç. Amına oğluna bak lan. Amına oğlu madem beyin yemiyor götün yemiyor niye el sikile geldi amına kodumun doğurdu.
Orospu çocuğu geçen geldi benim yayınıma.
He?
Yok diyor benim yaptığım şeyler içerik olmuş falan, bir şey demedim. Gene 2 saattir demiyorum. Hala bana laf sokuyor. Orospu çocuğu bir draki çıkardı diye zannediyor ki uzaydan su getirdi sanki. Amına kodumun evladı. Bir tane draki çıkarmış, bir aydır lafını yapıyor orospu çocuğu seni. Hırsız piç. Mami'nin hatırına 2 saattir susuyorum susuyorum. Yayında duydu herhalde sövdüğümü. Kudurdu orospu evladı.
Abi ortada bir de şöyle bir şey var.
Ya amına oğluna bak ya amına koyayım.
Adam 33.000 TL net karda. Hani 66.000 63.000 TL kar etti.
Mami senin de kafanı sikeyim amına koyayım.
Onu harbiden
Yani yayında draki basacağım bilmem ne diye millete yaptığın işlere bak ya.
kafam. Harbi eşeklik yaptık. Ya olay adam habire geriye sarıyor. Habire gerisi. Ya diyorum ki 30 GB bana ne 30 GB'den ya? Ben sana 30 GB dediysem ne olmuş? Borcunu öde diyorum. Param var diyorsun.
Eşik siken köylü orospu çocuklarıyla bizi gelmiş burada muhatap ediyorsun ya.
Şu an senin elindeki o amına oğlunun itemleri kaç para ediyor?
Ne abi?
O itemler şu an senin elinde değil mi? Ya o drakiler senin elinde değil mi?
Ben de evet. Ben de. Ama itemler ben diyorum ki ona pazartesi gününden beri diyorum bak sana. Bir haftadır. O bana 27 bin lira borç geçirmeden önce.
Abi bak ben sana bir şey söyleyeceğim bak.
Bak ben sana bir şey söyleyeceğim. Bu pazartesi olur salı, salı olur çarşamba.
Ama borç birikti işte.
Haftanın günü çok, Allah'ın günü çok. Ya borcunun amına koyayım. Sen de o zaman ne yapacaksın biliyor musun? Diyeceksin ki ben amına kodumun çocuğu madem ödemiyorsun, tamam mı? Senin elindeki, senin bana emanet ettiğin bunları ben senin borcuna karşılık satıyorum. Kardeşim bundan sonra alacak verecek yok. Sen de geri kalanın üstüne soğuk suyu içiyorsun. Bu olayı kapatıyorsun. Böyle amın oğullarıyla da muhatap olmuyorsun. Bu kadar açık ve net.
Heh.
Ha, bu orospu çocuğunu ödeyebileceğini düşünüyorsan zaten sen gerçekten bir böyle şey hayal dünyasında yaşıyorsun diye düşünürüm ben senin için.
Abi işte
O amın oğlu görmüyor musun? Ağzını gere gere ya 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 konuşuyor. Ağzını tavadan siktimin oğlu. Bu da amcık amcık konuşuyor.
O ya konuşması öyle bilir de konuşması öyle değil.
Oğlum ben amına kodumun çocuğu. Boş konuşma.
Otçu, hapçı.
Amına kodumun çocuğu. Senin amına koyarım.
Hapçı otçu seni.
Oğlum boş konuşma. Bak boş konuşma, senin kralının amına koyarım.
Bir kere koysana be. Amına kodumun çocuğu. Seni var ya çık.
Bak.
Karıştı ortalık. Yayını izliyor, o yüzden sesi kapatıyor. Ara ara sesi kapatıyor. Beni dedim ya dinliyor büyük ihtimal diye. Yok 2 saattir bana laf sokuyor. Amına kodum maymun suratlısı. Bir şey yaptığını zannediyor. Yok diyor içerik çıktı diyor. Geçen geldi, geçen hafta yazdı, bir şey demedim. Az önce dedi gene bir şey demedim. Üçüncüye dedi ya yok dedi içerik oluyor millete bilmem ne diyor. Amına kodum Draki basmanın neyi içerikse amına kodum bu kadar cahil olunmaz, bu kadar bağnaz olunmaz, bu kadar boş olunmaz. Gidiyorsun NPC'ye amına koyayım 3 tane item koyuyorsun böyle Draki basıyorsun. Bunun neyi içerik amına koyayım ya? Maymun suratlı seni. Evet Mami'de de suç var.
Mami, şu elindeki itemler senin karşılıyor mu borcu?
Mami'ye söylüyorum zaten.
karşılamıyor abi. Zaten bak karşılıyorken bak ben buna karşılıyorken dedim.
Abi
Diyorum ki bak bu itemler 20-20 o ilk başta dedim ki buna 25-30 ediyor. Sonra araştırdık. Alp daha ucuza satıyormuş. Dedim ki bak bunlar bu kadar ediyor ama yayında hani şey yapmayalım dedim şimdi hani söylemeyelim.
tamam.
Bu Alp'in sattığı fiyatı.
Şimdi abi küfürle hiçbir yere gelinmez.
Hani
Bak iki tarafta bence boş verin küfürü şimdi. Bu Burak'a benim sorduğum soruya ben bir cevap alamadım.
alamıyoruz abi.
Burak, müsaitsen şu sorunun cevabını verir misin?
Ben de alamıyorum.
Gerekirse tekrar sorayım.
Çekiyor, duman alıyor şu an.
Tamam, ben onu bekleyeceğim.
Ya da hap atıyor kendine. Bir şeyler yapıyor, geliyor.
Ama küfürle etmeyin.
Vuruyor. Şırınga vuruyor herhalde. Amına kodum kokocusu seni.
Baba küfür etme, küfür etme de şimdi şöyle bir
Can anana vuruyorum Can. Anana vuruyorum.
benim var ya o çıktığın deliğe kolumu sokayım be.
Anana vuruyorum Can.
Amına kodumun çocuğu. Bak küfür etme senin ananı sikerim. Bak küfür etme ananı sikerim orospu evladı. Ağzımı bozdurma gece vakti benim. Hiç.
Baleciyim. Dan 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 dan. Üfle üfle.
Hayır, piçe bak ya.
Birisi de üfledi.
Amına koyayım, yiyemeyeceğin yarrağın altına niye yatıyorsun? Yiyemeyeceğin yarrağın altına niye yatıyorsun? Para varsa yancıkta, yarrak oynar amcıkta. Amcık oğlu amcık. Paran varsa koyarsın ortaya, yaparsın yiyeceğin boku, yersin, çekilirsin kenara. Ya batarsın ya çıkarsın. Ama amcık amcık burada şekil şükül yapmanın ne anlamı var lan sikik?
Birisi de küfür etme deyip <laughs> küfür ediyor demiş.
Kardeşim, o konuşan arkadaş. Sen kimsin kardeşim? Zaptiye misin sen?
Sen benim kim olduğumu bilemezsin aslan parçası.
Bir dakika bak, bir dakika, bir dakika. Sen kimsin? Ben sana söyleyeyim. Sen şimdi
Ya beni kim soktu buraya harbiden? Ben bu insanlarla niye muhatap oluyorum ya? Kim soktu lan beni buraya, Discord'a gir dedi. Banlayacağım chatten amına koyayım. Allah'ın müptezelleriyle benim ne işim var ya? Üçüncü konuşan Burak ya. Bizim Burak Gülbe. Can çok keyifli. Ya Mami normalde kendi yayınında yapacakmış. Küfür müfür oluyor diye. Sana benim 20 milyon borcum vardı değil mi? 20 borcum vardı sana. Verdim ha.
Etmedim mesela. Bir dinle, bir dinle. Ben sana küfür etmedim. Bir soru sordum. Bunun karşılığında cevap alamadım.
buyur, dinliyorum hocam seni.
Diyorum ki senin şu an bu parayı ödememe sebebin bir itemin fiyatının düşük çıkacağını düşünmen.
İtemi öldürüyorlar. Evet, öldürdüler yani piyasasını.
Tamam. Çok güzel.
Bununla benim ilgim ne?
Çok güzel. Bir dakika, bir dakika. Çok güzel. Senin bu öldürüldüğü düşündüğün miktara araya bir aracı koyacaksın. Pazarcı fiyata pazarcı iteme fiyat biçecek.
Ya ben zaten karışmıyordum. 2 saattir bana laf sokuyor. Bak 2 hafta önce geldi laf soktu bana lavuk. Chatten, tamam mı? Geçen geldi gene laf soktu. Az önce gene laf soktu Discord'da, gene bir şey demedim. En son bir daha laf soktu. Ondan sonra ben zaten kayışı kopardım.
Bak yani herkes şu anda chatte yani gereksiz gereksiz şeyler yazıyor.
Yeteri kadar sakin kaldım.
Chat'i unut abi.
Yani gerek yok yani Mami.
Bak şimdi beni iyi dinle. Bu senin talebin, Mami de yarın gelsin diyor. Ben de diyorum ikinizin de ortası olsun.
Borçlu olan yayıncı değil, izleyici.
Bir tane aracı bulun. Sen bir miktarı şu an ödemen lazım. Bak tamamını demiyorum. Yani niyetin asıl ödemekse böyle yap. Benim sana tavsiyem. Sen ne yaparsın orasını bilemem. İkiniz de sonucuna katlanacaksınız sonuçta.
Biriniz para kaybedeceksiniz. Biriniz işte dolandırıcı damgası yiyecek. Yani saçma sapan olaylara gideceğine asıl niyeti
Bir adam kârda zaten abi. Kârda zaten. Kârdan zarar.
abicim tamam. Burak'ın burada asıl amacı parayı ödemekse zarar etmeyeceği bir payı ya da paranın tamamını bir pazarcıya göndersin. Zarar edecekse de sen de kabul ediyorsan zarar edecek kısımdan parayı düşeceksin abi. Yanlış mıyım?
Hocam ben demiyorum ki bu olayı çözmeyelim ya da şu. Ben diyorum ki kardeşim sen
Ben tekrar söyleyeyim, adamın hırsız olduğunu düşünmüyorum. Hırsız olsa adam kaçar giderdi zaten. Şu an burada konuşuyor olmazdı. Ortada farklı bir şeyler var. Kendi aralarında konuşmuş, anlaşamamışlar. Olay yayınlara yansımış.
Bunu anlamadım ki ben. Hani niye beni bekletiyorsun?
<clears throat> Mami'ye de eleştirilerimi söylüyorum zaten.
Bekliyorum.
Mami şimdi adam da zarara girmemek için bak şimdi belki ilgilen.
Hayır hayır abi bak şimdi ama anlamıyorsun sen. Adamın bana net borcu 27.000 TL. Net. Hani adamın
Doğru mu bu Burak? Doğru mu?
söylesin. Cevapla abi.
ya hocam ben sana tek bir şey söyleyeyim bak.
Abi soruyu cevaplar mısın?
Bak bir dakika cevaplayacağım. Kardeşim benim senin SS Draki'yi çıkarttığında kardeş ver itemi.
Şimdi ne alakası var bu konuyla bunun?
Bak oğlum bir dur bir dur bir dur. Ver itemi al 5 GB'ni hadi bak dolana dedim mi?
Deseydin. La deseydin ben ne yapayım şimdi ben?
Bak deseydin değil mi?
Ne yapayım ben şimdi?
İşine gelmeyince deseydin.
Lan hayır hayır soruyu cevaplar mısın?
Tamam ben de sana diyorum ki kardeşim bak bir dakika ben sana diyorum ki kardeşim neyse bunun 20'sine kadar piyasasına bakacağız.
Allah Allah. Arkadaş olmuyor 20'sine kadar.
Nedir? Ne değildir?
Olmuyor. Niye 20'si?
Ha, olmuyorsa olduranı bul o zaman.
Lan niye 20'si?
Nasıl yani olmuyor ne demek?
25 gündür. Niye 25 gün bekleyeyim ben seni? Adamın sorusunu cevaplar mısın? Bak adam sana diyor ki bu adamın sana 27 bin lira borcu var mı yok mu?
Şimdi bak sen zarar edeceğin kısmı da kes bir pazarcıya ya da birisine yolla. Mami'ye güvenmiyorsan. Anlatabiliyor muyum? Arada bir
Hocam
Öyle yapsın.
aracı
zaten bu
Öyle yapsın.
senin
Tamam.
bak
bak abicim senin
Yap abi.
bak
niyet bu parayı ödemekse bir kısmını yolla. Niyet belli olsun.
hocam zaten adamın elinde 220 GB'lik teminat var şu anda. Yani senin dediğin bak ödeme dediğin 30
Çok güzel. Bak
Kime göre?
GB yani. Bana diyor ki bak bana hala diyor ki bana diyor ki 10 GB'lik daha diyor çekiliş ekliyorum diyor.
bak çok güzel.
Ulan ben sana daha ne çekilişi yapacağım oğlum?
Sen dedin oğlum onu. Onu sen söz verdin. Ben sana dedim mi ki
Ben hala da bana diyor ki
insanlara çekiliş yaparsın Burak? Dedin ki çetede bir kıyak yaparız dedin. Miktar belirledik.
kardeşim ben o çekilişi seni bak
Bana şimdi şey hatta bak yazı geçmişlerinden bakacağım Twitch'te yazıyor ki abone olun arkadaşlar abonelere 400 keş dağıtacağız.
ben o G
Hatta bana önden dağıttırmaya çalıştın.
ben o bana
Vermedim ben de dağıtmadım parayı alamam diye.
Sen bana insanlara söz veriyorsun. Adam diyor ki 3 kişi yazdı bak. Açarım gösteririm bulurum.
<clears throat> Aycan gerek yoktu.
Çok istiyorsan onları bulurum ben.
Teşekkür ediyorum.
Mami ESC nereye gitti diyorlar. Hani abone olduk çekiliş yapacaktın diyorlar abonelere.
Bangü Aycan teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben cebimden mi harcayacağım onu şimdi? Bizde söz senettir diyorsun.
Ben senin kanalında çekmem kardeşim.
La bizde söz senettir. Ya bizde söz senettir niye diyorsun?
Senin kanalında ben daha ne çekilişi yapayım? Hala daha bana oğlum
La ben niye söz senettir diyorsun o zaman? Biz delikanlı adamız, biz kahpe değiliz, biz veririz sözümüzün arkasındayız diyorsun.
senin kanalında evet evet oğlum sen
Niye o zaman söz verdiğin şeyi yaptırtmıyorsun?
Mami elindeki itemler kaç para ediyor?
Abi hiçbir bilgim yok ki. Alp 10 bin liraya mı ne satıyormuş bir tane muadiline? Elimdeki itemler ortalama 15 falan herhalde, bilmiyorum. Ya soracağız. Ben 15 dedim diye şu an 15 değil. Ben buraya 25-30 ediyor dedim diye de 25-30 değil.
Tabii.
Ya beyler şöyle bir şey var. Ben bir de yayından önce Can'ın yayını açayım bir saat konuştum. Can'a sor. Ben 2 saattir bağırmamak, küfür etmeyecek, parayı alsın diye Burak 2 saattir sabrediyorum. Burak da burada, diğer Burak da. Adam hani hep en başa döndürüyor konuyu. Ben bütün fiyatları falan da saydım. Hatta gelip Can'a bile sormuştum ondan sonraki.
Bitti diye üzülme Hikmet.
Bunlar BS direkt ye.
Yaşandı diye sevin.
18-19 diyor. Bunun ederi bu diye. Burak sen diyorsun hala item fiyatları düşürüyorsunuz.
Aa, para mara yok. Bitti gitti.
Ulan bizim dememiz item
Şöyle ki bu tarlaya bişini kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya da bişini kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya ekilen bişini kekere mekere bozala bozbaşlı pis porsuk dadanmış. Bu tarlaya ekilen bişini kekere mekere de bozala bozbaşlı pis porsuk dadanmış.
itemi ver parayı. Bu ne diyor 20'sinde.